Kayıt. Ne o? Sana git. Sen... Ha? Heh. Geldik yine buraya. <coughs> Allah, ben bunu oynamıştım. Burada kalmıştık. Aç bakayım. Buradaydık. Lan. Bura neresi? Yam yam. Basketbol. Gözümle gördüm, orada bir şey var. Oha. Maket ev. Elektrik kesmeyi çok severim. Lan. Monkey. Yıkıl lan. Yıkıl. Yıkıl lan. Oha. Uçtum. Bu arada merhaba. Değil mi unuttum? Lan. Git. Daha kat kat. Bura nere? Aa, şu an çok çok şanslıyım. Başlangıca geldim. Aa. Puh.
Охей, я мира
Buraya ışınlanmış bir manken. Flash haber. Flash haber. Burada bir, evet, haberi de bozdum. İçine ettim haberin. Alkışlıyoruz. Kapı, exit, çıkış. Kaçıyorum. Açılmıyor. O zaman bunu döveceğim. Oha. Onu bugladık. <laughs> Onu bugladık şu an. Lan bu ne lan? Oha. Bunu fırlatsam ne olur?
<laughs> Ateş durdu. Bugün şansım çok iyi. Bir saniye. Bu şeyde de vardı başta. Bunlarla bir şey yapacağız. Bir işim var. Hı. Oh, kırdık. Kırdık. Hı. Buradan atlayabilir miyiz? Ne lan? İçinden geçti bu. Hı. Tuğlalarla onu bir şey deneyeceğim. Ee, ya. Olmadı. Kırdı zaten. Koca duvarı. Şu an yardırıyorum. Ne yaptığımdan hiçbir haberim yok. Ben nereye? Hayır, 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 hayır. Sen burada ne işin var? Ya domates atma lan. Yemek o. Yemek atılır mı hiç? Gitti mi bu? Oh, bıraktı şu peşimi ya. Peşimden geliyor bir de. Hihi. Allah'ım bir daha çıkma oradan. Hehehehe. Kaldı orada. Bu da değildir inşallah. Suratıma domates fırlatmış bir kamil. Allah, yine bu da. Lan. Allah. Gelin lan bir daha buraya. Al lan suratına domates. Yaklaşık bir saat bekleyeceğiz. Şu şeyi bir şey mi oynayacaktık? Neredeyim ben? Burada karşılaşmıştım. Şşş. Nereye? Açıl. Bura, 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 açıl, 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 açıl. Açılmıyor.
Hı. Nereye gideceğim? Burada bir şey var. Hı hı. Aa, bir de tuzak kurmuş. Allah, nereden domates attım bunu? Duvarın içinden de geçmezsin artık. Oha yani. Bekliyorum. Yaklaşık bir saat sonra gider. Acaba girebilir miyim? Da değilsin artık. Lütfen ama artık. Ekran titreme lan. Abi de buraya tuzak kurmuş. Ha yer miyim ben? Dur lan ben sana kurarım. Tamam kurla. Kapan. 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 Ha, onun adı da kapan. Ben kapana kapan mı dedim şimdi? Allah yine geldi bizim Kamil. <laughs> Sinir ettiler. Alan elektrik keseyim de otur. <laughs> Allah. <laughs> Bu Kamil burada mıydı? Hayır. Aç lan. Koşacağız, yardıracağız, uçacağız, patlayacağız. Dolma yapacağız. Ne diyeyim ben? <laughs> Bu oyun bugün bana kışkırtma yapıyor. İnşallah buradan çıkmaz. Gel bak yine tuzak kurmuş.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Giremeyeceğim oğlum.
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Ne atacağım ben?
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Bunu alamıyor mu? Aa, televizyon atalım ben de.
Well, I am rather busy.
Uh, now he's gonna move like right along to McGregor. That's his whole idea.
Ayı kapanını ayı kadar bir şey atma.
Good to see you. Oh, great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Ya bir git ya Kamil. Kamil bana izin vermeyecek. En iyisi ben sana elektrikleri keseceğim. Otur sen. Kamil burada ya. Aa! Şansım yok benim. Koş. Allah Allah. Kamil beni yakalayamayacak bu sefer. Hadi. Onu gir. Onu artık kasma oyun sandım. Bak yine tuzak kurduysam. Kamil. Yeter lan. Başlarım. Satılık. Hello Neighbor. Alan elektrikleri keseyim de oturursun. Kamil yine burada. Lan eşek sıpası. Gel lan yakalamıyorum. Allah. Tamam tamam. <laughs> Fake yedi. Ben neredeyim lan? Abi Kamil. <laughs> Tamam Kamil. Ben neredeyim? En başa döndük. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir şey yapmadım. Yeter. Ben buraya geçeceğim. İnat ettim. Kapanan açıl daha doğrusu. Koşu yarışına mı var mısın? Kamil. Bundan sonra bunun adı Kamil. Gıcık Kamil. Buna bir sürü ad bulabilirim. Gıcık Kamil. Sinir Kamil. Bu sefer gelmemiş Kamil.
Tamam, Kamil yok bu sefer. Camil. Kapan. Koş. Vallahi Kamil. Yeter lan yeter. Deli ettiniz lan beni. Aha. Bura açıldı. Bastı. Ne oldu acaba? Aa, bu kapıyı açtı. Aa, ne kadar şanslıyım. Aa. Ne oluyor? Ana. Aha, kağıdı. Kağıdı. Bak. Yine sıfırlandı. Allah. İnşallah kapı çıkmaz. Lan. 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 Allah bu bana aldır aldır geliyor. Yeter. Saat on iki, saat bir, saat beş, saat altı, saat yedi, saat sekiz, saat dokuz, saat on iki, beş gün geçti, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Saat altı, saat yedi, saat on iki. Yeter! Bir saat daha bekle. Zaten en başta doğurtacak. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Oyunu da bitirmedim ben. He he. Hiç bitirmedim ben oyunu. Hiç bitirmedim. Valla. Valla bitirmedim ben. Niye bitireyim oğlum? Bu kadar oyunu bitirsem bu kadar çok mu yakalanırım? Kamil. Yine yakaladı. Anahtar arayacağız demek ki. Hiç bilmiyorum valla. Anahtar arayacağız. Ama o anahtarlar boşuna yok. Bence. Bölüm iki. Ne oldu lan? Uyanıyor. Aha. Aha.
Benim tek ayağım niye böyle? Ayaklarımda niye dövme var? Tek ayakkabım vardı, tek ayakkabım niye yok? Niye çorap var? Niye üç tane parmağım var? Bir insanın beş parmağı olması gerekiyorken benim niye üç parmağım var? Beynim yandı. Ha, bu camlarda bir şey vardır. Ha, bu sefer biz nereye geldik acaba? Açıl açıl. Aha, buradan bakıyorum. Bu ne lan? Kamil. Kamil çıktı burada. Kapıyı aç. Ha? Lan biz de mi buradan geçtik? Hayır oyunum. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Vent. Levyesiz girebilir miyiz deneyeceğim. Aa, burada bebek var. Bebiş. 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 Bu ne lan? Ne? Neyse. Bunu alamıyorum. Aa, ne kadar şanslıyım. Bir vent parçaladım. Gel lan buraya. Ben senden beraber gideceğim bu yoldan. Aa, seni şöyle bir yollayalım. Yani. Aa. Ne oldu? Işınlandım. Aa, bu ne la? Dur la, sanki ben bu burayı bir yerden hatırlıyor gibiyim. He, tamam tamam burayı hatırlıyorum. Neyse hadi bay bay. Bu kadar yeter lan. Yeter lan. Bir dahaki videoyu izlersiniz artık. Bay. Hadi şimdi. Kapandı mı? Kapanmamış.